Oyunun sonlarındaki antenna bölümünde şurada gördüğünüz gibi oyunun en güçlü uzun menzilli silahlarından biri var. Airstrike. Yapması çok pahalı. Bayağı bir malzeme gerektiriyor. Ama ortalığı savaş alanına tabiri caizse çevireceği için kullanmak isteyebilirsiniz. Burada denize boşa atladım. Ama bu ahşap şey iskele aklınızda bulunsun ve karşısındaki şu kayık. Burası gizli airstrike silahının nerede olduğunu size gösterecek en önemli belirteç. Çünkü biraz ilerisinde şurada hemen bir kayalık çıkıntı var. Burada değil, şurada solda. Kayalık çıkıntıda gece gelirseniz flare atarak daha net görürsünüz ama bir helikopter pervanesi bak, aha bak gözüküyor ping atınca. Bu helikopter bu bölümde biraz daha gerideki sporcuları taşıyan batmış helikopterden farklı olarak askeri bir helikopter. Bakın asker zombiler var burada. Ölmüşler. Burada yüzün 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 dibe kadar gidin. Sol tarafta bir sandık göreceksiniz. O sandığı açtığınızda da Airstrike Blueprint'ine kavuşacaksınız. Haydi bakalım. Güle güle kullanın arkadaşlar. Ama boğulmadan çıkmayı unutmayın.